Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, şuradan hemen bir takvimi açacağım. Başak Burcu ile devam ediyorum sevgili Başaklar. 24-29 Ekim haftası Başak Burcu'm sizi neler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşlarım. Herkes izleyebilir tabii ki, yükselen Güneş Burcu, Ay Burcu Başak olan arkadaşlarım. Yalnız niyetime abone olan arkadaşlarım ve beğeni atan arkadaşlarım dahildir. Emek veriyorum arkadaşlar. Sizler de niyetime dahil olmak için abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sevgili Başaklar, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapılan destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet, kolektife bir açılım Başaklar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz videonun altında bulunan açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili Başaklar, niyetiniz niyetimiz olsun. Bakalım sizin için ne verecek arkadaşlar. Evet Başak Burcu'm, şöyle bir göstereyim sana fincanın içini. Başlayalım. Dudakları böyle hafif belirgin, gözleri de renkli olabilir, belirgin olabilir bir karakter size doğru gelişi var arkadaşım. Kafası bir karışık. Şimdi burada arada da büyük bir engel var. Yani iki taraftan biri evli olabilir. Çünkü burada o, burada siz, ortada üçüncü bir kişi var. Engel olarak görünüyor. Ve burada 3 vade içerisinde bir karşı karşıya geleceksiniz arkadaşlar. Yol mesafesi olabilir. Uzak bir yerden gelebilir çünkü yolu verdi. Muhtemelen de arabayla gelecek. Evet, bu kişinin bir karşınıza gelişi var. E ve T harfini de çok yoğun verdi. E ve T sizde ya da aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. Bu kişinin size karşı bir gelişi var arkadaşım. Yalnız engele rağmen gelecek olarak gözüküyor. Ve burada size yapacağı bir takım açıklamalar var arkadaşlar. Bir takım açıklamalar. Evet, yani bu açıklamalar sonrasında ikna olacaksınız. Çünkü bu kişi bir barış isteyerek gelecek diyor. Şimdi şöyle devam ettiğimde arkadaşlarım.
Şimdi Başak Burcu'm şurada bir karışıklık çıkmış. Böyle kalabalık bir ortam. Devlet işinde çalışıyor olabilirsin. Ya da çalışıyordun çıktın ya da işe girmeye çalışıyorsun. Çünkü bayrak ve ay yıldız çıkmış ayrı bir yerde. Ay yıldız ayrı bir yerde, bayrak. Altında çeşme ama çeşme akmıyor. Hani bir kapanış var orada. Bir durmuş bir şeyler. Bunun için galiba bir çaba sarf edeceksin. Bir karışıklık ancak sonu aydınlık olarak verdi arkadaşım. Sonunda altta bir kapı var. Bir kapı açılıyor size. Açılan bu kapı da sizin bu konuyla alakalı bir uğraşınız varsa o konuda feraha çıkacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Ay çok güzel, şuna bakın. Cin Ali gibi bir erkek elinde bir çiçekle size doğru bir adım atışı var arkadaşım. Yani evli olabilirsiniz, eşiniz olabilir, niyetinizdeki kişi olabilir. Biraz hızlı bir şekilde geliş vermiş burada da. Arkadaşlarım böyle bol bol dua okumanızı tavsiye ederim. Burada enteresan değişik bir varlık çıkmış. Üzerinizde bir büyü falan da olabilir. Bu negatif enerji de olabilir. Ağırlık da almış olabilirsiniz. Aslında çok aman aman böyle bir etkisi yok ama bir takım blokajlara neden olmuş olarak gözüküyor. Kalkacak mı? Evet kalkacak ama lütfen bir takım çalışmalar, dualar yapın. Çünkü burada siz bir feraha çıkıyorsunuz. Elinizi yukarı doğru ve yüzünüzü gökyüzüne doğru açmışsınız. Evet, feraha çıkıyorsunuz. Çıkacaksınız zaten. Ancak işte bu enerjinin etkisiyle birazcık zorlanmış olabilirsiniz. Ama dediğim gibi okumalar size iyi gelecektir. Bol bol Felak Nas okuyun arkadaşlarım. Onun dışında enerji için başka bir şeyle uğraşmayın, tavsiye etmiyorum. Evet. Şu kısma baktığımda güzel bir yıldızım var arkadaşım. Bir adım atıyorsun. Bir yere adım atmaya çalışıyorsun. Bir yere gitmek, bir yere girmek, bir okula başlamak gibi gibi yeni bir ortam, yeni bir alan. Ve burada gördüğüm kadarıyla da o adımı 5 vade içerisinde atacaksın arkadaşım. Ve temiz bir yolun var arkadaşım. Temiz bir yolun. Belki bir yere başlayacaksın, gideceksin, işe başlayacaksın, gideceksin. Belki uzak memlekete taşınacaksın. Giderken bir iki damla temiz gözyaşı dökeceksin. Ancak bu yol senin için aydınlık gözüküyor arkadaşım. İçinde ufak tefek sıkıntılarım var Başak Burcu'm. Ancak çok kalıcı sorunlar değil. Ama daha çok böyle ruhen daraldığını gösteriyor burası. Bu da belki göze nazara da gelmiş olabilirsin. O enerjileri de üzerinden atacaksın olarak gösteriyor. Peki haydi bakalım Başaklar. Dileklerimizi tutalım bakalım sizin için ne verecek Başak Burcu. Evet arkadaşlarım.
Başak Burcu'm, dileğin gerçekleşiyor mu dedim. Evet, gerçekleşiyor diyor. Şurada da bir kişiyle el elesin. Bir kişiyle el ele. El ele olacaksın. El ele olduğun vakit gelecek. Çapa çıkmış denizde kullanılan bu demir atılır ya hani. Sağlam bir ilişki de olabilir. Uzun vadeli bir ilişki de olabilir. Emek verilen bir ilişki de olabilir ama gördüğüm kadarıyla da uzun uzun vade devam edecek olarak gözüküyor. Şimdi dedim ya hani bir göz nazar olmuş olabilir ya da üzerinizde bir negatif enerji olabilir diye. Bakın kişinin silüeti bile çıktı. Yüksek ihtimal bir kadın karakter. Saçları yukarıdan bağlı, burnu biraz belirgin, çenesi biraz uzun. Negatif düşüncelerle dolu bu kadın. Tamamen negatif düşüncelerle dolu. Elinde bir tane değnek. Ama bu kişiden size zarar gelemeyecek. Suratı arka tarafa bakıyor, şu tarafa bakıyor. Sizden uzağa bakıyor arkadaşım. Yani bir şeyler yapıp geçip de gitmiş olabilir. Yaptım rahatlığında da olabilir. Ama yaptığı her şey onun elinde patlayacak. Çünkü hemen arkasında bakın iki eliyle baston tutan birisi var. Birinden ya destek alacaksınız ya biri size gerçekten çok fazla dua ediyor. Dualarını alıyorsunuz. Buradan size destek gelecek olarak gözüküyor arkadaşlarım. Bir koyun çıkmış. Koyun adaktır zaten, dilektir, murattır arkadaşlar. Adağınızı gerçekleştireceksiniz olarak gözüküyor. Zamanı vakti gelmiş diyor. Şurada da iki tane gagası, iki tane kuş gagaları böyle ucuca. Şuna bakın, gagaları dudak dudağa gelmiş gibi. İki haberin peş peşe gelebilir. Bu gelen iki haber de aydınlık bir haber arkadaşım. Peş peşe gelecek. Biri gelecek, hemen peşinden diğeri gelecek ama ikisi de aydınlık bir haber olarak gözüküyor sevgili Başaklar. Evet. Haydi bakalım. Şimdi Başak Burcu'm. Aklınızdaki kişiye bir niyet alın bakalım. Onun ismini 3 kere söyleyin ya da yüzünü gözünüzün önüne getirin ama güzel ve temiz niyetlerle, yani kızgınlıkla, öfkeyle değil de severek aklınıza getirin. Çünkü severek yaparsanız bazı işler daha çabuk olur. Evet Başak Burcu'm, beğenen ve aldım kabul ettim diyen arkadaşlarımın niyetine şimdi soracağım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olur diye soracağız. İsim harf aklımdaki kişi videolarında soruyorum. Kanalımızda var, görebilirsiniz. Aklımdaki kişi videoları zaten zamansız zamanlı, istediğiniz zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi Başak Burcu'm, aldım kabul ettim yazan ve beğenen arkadaşlarımın niyetine bakalım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacakmış, bize zaman versin.
Yani burada bir belirgin Y harfi çıktı. Hemen üzerinde şurada incecik bir 3 rakamı var arkadaşlar. Y harfi bir kısmının isminde, soy isminde ya da sizin isminizde, soy isminizde olabilir. Şuradan bakınca da Ç'ye, C'ye benziyor. Harf almıyorum normalde, harf verdiği için söylüyorum. Zaman olarak sorduğumda sevgili Başaklar 3 vakit veriyor. Üçlü bir zaman dilimi içerisinde ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü olabilir. 3 saat olabilir. Üçlü bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, beğenen, abone olan herkese şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.